7 Eylül'de biliyorsunuz ay tutulması var. Bunun için çok güzel bir ritüelle geldim. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir mum alıyoruz. Bırakmamız gerekenlerden bahsediyoruz. Göndereceğiz, yani bırakacağız enerjileri. Bir de kağıt kalem. Burada bırakmamız gerekenler, yani Güney Ay düğüm Başak'la kavuşurken bırakmamız gereken tüm mükemmelliyetçiliğimizi, belki de kusursuzluk kaygımızı, bize hizmet etmeyen alışkanlıklarımızı, kontrol etme ihtiyacımızı, genel olarak bizi aşağı çeken, bize iyi gelmediğine inandığımız her şeyi bu kağıda yazıyoruz ve onları bıraktığımızı imgeliyoruz. Sanki bizim yanımızda ve bize bağlılar ve bir anda akıp gidiyorlarmış gibi onları hayal ediyoruz. Ve onları bırakırken bu alışkanlıkları yazdığımız kağıdı da bu mumla birlikte yakıyoruz veya toprağa gömüyoruz. Yaktığımız kağıdı da daha sonra toprağa gömüyor olacağız. Ve hepsinden kurtulduğumuzu hayal edeceğiz bol bol. Bu ay tutulması aktive olduğunda ve bu alışkanlıkları bırakmaya başladığınızda sonrasında gelecek güneş tutulması için alan açmış olacaksınız. Yeni dileklerinizin gelebilmesi için orada onlara yer açmanız gerekiyor ve istemediğiniz şeyleri göndererek onlara güzel bir yer açmış olacaksınız. Kuzey Ay düğümde balıkla kavuştuğu için siz aslında sezgilerinizi takip ederek sizin neye ihtiyacınız olduğunu, gerçekten neye dayandığınızı görmüş, anlamış ve onun enerjisini çağırmış olacaksınız. Bırakışın ardından gelen yeni kapıları aralamış olacaksınız. Peki siz buna hazır mısınız?